Merhaba, annyeonghaseyo arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yirmi beşinci günkü cümlelerimizi öğreneceğiz. Birinci cümleyle başlayalım. 주말에 놀이공원에서 놀이기구를 탔어요. Diyor ki yani hafta sonu Luna Park'ta. Ya arkadaşlar bunu şöyle düşünün. Ee, Luna Park olarak da düşünebilirsiniz. Eğlence merkezi olarak da düşünebilirsiniz. Eğlence merkezi yerine Luna Park'ta işte oyuncaklara binmek. Bunun hepsini de oyuncaklara binmek olarak düşünün, tamam mı? Ee, nol oyun demek. Kigu alet, araç gibi bir şey olarak da düşünebilirsiniz. İşte bunlara binmek gibi bir kalıp gibi düşünün şu. Nori kiguru tassoyo. Ya da Nori kongoneso nori kiguru tassoyo. Bunu bir Luna Park'ta oyuncaklara binmek şeklinde direkt öğrenebilirsiniz. İkinci cümleye bakalım. 저는 공연장에서 공연을 공연을 nıl 봤어요. Diyor ki bakın yine önemli bir şey var burada. 공연장 gösteri merkezi ya da tiyatro salonu gibi düşünebilirsiniz. Anlamını iki anlamda da kullanabilirsiniz. E, diyor 공연 ise arkadaşlar gösteri, show, show, neyse, show şöyle mi? Heh, show yazayım. Bunu bakın 봤어요. Yani 보다 fiiliyle ifade etmiş. Yani 보다 fiilini burada gösteri izlemek anlamında kullanmış, tamam mı? Ben e, gösteri merkezinde tiyatro, bunu tiyatro anlamında da düşünebilirsiniz az önce söylediğim gibi. Tiyatro izledim ya da işte gösteri izledim, performans izledim, şov izledim şeklinde düşünebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok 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 iyi bakın.